Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Ali?
Bugün oyun hamuru oynuyoruz. Burada şekiller var.
Evet.
Bunlarla
Ay mavi var yerime karışmış.
ne yaptın Minnoş?
<laughs> Mavi hamurunu maviye koydum. <laughs> Mavi hamurunu mu maviye koydum?
Ne yaptın?
<laughs> Mavi hamurun ya. Ya ben de mavi hamuru maviye koydum.
Ya Minnoş ya ne yaptın sen?
Ben pembeyi açmama yardım eder misin?
Ali ne yapıyorsun? Bugün ne yapacağım?
Şimdi şöyle
Ali ev yapacakmış.
şunu birleştirelim.
Ben de pembe renkle.
Ne şekil yapacak Ali?
Ev.
Ev yapacak Ali.
Ev mi yapacak?
Evet.
Aa, çok güzelmiş.
Ben de ayıcık yapacağım.
Sen ne yapacaksın prensesim?
Ayıcık yapacağım.
Ayıcık.
Ayıcık çıktı. <laughs> Ali'ye çıkan ayıcıya çıktı.
Tamam.
Ya bunların niye hepsi niye mor? Bunların mor, bunların rengi mor değil ki. <laughs>
Oldu mu sence?
Bakayım. Kaldır.
Yavaş. <gasps>
Aa, Ali'nin evi çok güzel oldu. Etrafını da düzelt.
Benim ayıcığım nasıl olacak bakalım. Kenarlarını tabağa alabilir.
Kızım ters yapıyorsun bunu.
Hop şöyle.
Şu şekil yapman gerekmiyor mu?
Şöyle şunu kopartalım.
Evet, ters.
Hop. <clears throat> Hop bakın.
<laughs> Hamurum düştü. <laughs> Aa, ayıcık oldu. Ali evi alabilir miyim? Ev yapacağım.
Tamam.
Ali sen ne yapıyor?
Ben
Ben eve aldım mor ev.
Hadi bakalım kim balık yapabiliyor.
balık mı?
Evet. Balık şeklini yapın. Bakalım kim.
Ama burada balık yok ki. Balık kapağı lazım.
Ama kendiniz yapın. Bak orada balık var. Balığa bakarak yapabilirsiniz.
Nasıl?
Balığı göstereyim size. Bakın kim bu şekli yapabilecek.
Oha ama o çok büyük. Nasıl? O çok büyük.
Hadi. Bunun kadar büyük olması gerekmiyor. Sadece balık olacak.
Nasıl yapacağız?
Ben ev yapmak istiyorum ama.
Hadi bakalım. Tamam, evden sonra bakayım kim balık yapabiliyor. Balığın aynısı olacak. Hadi Alim, yapabilene ödül. Yapamayan kaybeder.
Yapamayana ne vereceğim?
Yapamayana hiçbir şey. Yapabilene ödül.
Yapabilene ne ödülü?
Ne isterse. Tavşan olabilir.
Tavşan.
Evet.
Tavşan ama hep bir resim yapacağız. <laughs> Ya mor hamurum nereye gitti?
Minnoş sen ne yapıyorsun orada?
Mor hamurum nereye gitti? Hamurum yok.
Kızım hamurun nasıl kayboldu?
Hamurum nerede?
Kızım hamurun burada ya.
Diğer hamurum, diğer yere düşen hamurum yok. Yere düştü hamurum.
Tamam kızım, yok yerde bir şey. Hadi. Hadi acele edin, balık yapacaksınız. Bakalım kim balık yapabiliyor.
Sen de.
Vallahi ben böyle yapıyorum.
Benim evim bitti.
Bakayım Ali. O ne? Ali hiç o balığa benzemedi. Olmaz o öyle.
Neye benzedi?
Bak.
Bilmiyorum.
Kuyruğunu yaptım ben.
Aferin, bak Minnoş kuyruğunu yapabildi.
Nasıl?
Hadi bakalım kim balık yapacak. Alim hadi. Sonra tavuk yapacaksınız.
Çok kolay. Çok kolay.
Bunu da yapmak ister misiniz?
Yok. Ya.
Bak ben kuyruğunu bitiriyorum.
Aferin prensesim.
Ben iki rengi kullandım.
Aferin.
Pembeyle mor. Şimdi turuncu benim balığım rengarenk olacak.
Alim ne düşünüyorsun?
Bak ben
Alim balığa bak.
aynısını yapıyorum.
Aferin prensesim, çok güzel yapıyor. Alim de yapacak ama, değil mi Alim? Hadi Alim biraz uğraş.
Yeşil alabilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Ya bu.
Tamam ya. Ne abarttın sen de? O zaman ben de...
Alim. Balık ne biliyor musun? Ali balık burçlu. <laughs> Hadi Ali yapmaya başla.
Ödül olsun.
Bak prensesim çok güzel yapıyor. Aa, gözlerini de yapıyor.
Nasıl?
Gözündekileri de yaptım. Benim balığım bitmiş mi?
Bakayım kızım.
Ha?
Daha eksik var.
Ne yapacağım?
Kuyruğu.
Kuyruğu mu? Kuyruğu bu zaten. Al yaptım.
Ha, öyle olmaz.
Tamam ya.
Alim sen ne yapıyorsun? Alim sen de başka bir şey yap.
Ödül. Ödül var ama. <laughs>
Ödül var evet.
Bu balıktaki çizgiler var ya, bunu parmaklarımla yaptım.
Evet sen de çok güzel yaptın ama yarım kaldı.
Ya bu ne dediğin için. Hiç güzel olmadı benim.
Tamam sen de tavuk yap. Başka bir şey yap.
Yapabildiğim şeyler bulacağım.
Hayır, yapabileceğim bir şey bu. Prensesim sen ne yapıyorsun?
Bak elbise şeyini yaptım. Balığım balığım. Neyi eksik? Neyi eksik?
Çizgileri.
Eğer bu videoya 300 beğeni ve abone gelirse resim yarışması yapacağız.
Çizgileri burada.
Evet.
Söz.
Ali söz verdi bize. Ali bize resim yapacak.
Neyi eksik o anne?
Eğer çok beğeni gelirse.
Sen yapamadın ki beyin gel.
Anne.
<laughs> Ay konuşamadım.
Anne anne ben burasını yapacağım.
Tamam kızım. Kızımı beğenecekler değil mi prensesim?
Evet.
Ne?
Minnoş.
<laughs>